Ve aleyhine aleyküm selam. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Selam verenleriniz, selam alanlarınız. Oh, oh. İstanbul Fatih'ten. Aleyküm selam. Yok, çok ekstra bir bilgim yok benim. Yani daha çok insanlar var dışarıda. Onların bilgileri daha fazla olur. Yok, acil yayın falan değil hiç. Arkadaşlar, ben ölçüyorum. Tabii hissiyatlarım da var ama ölçüyorum. Yani ölçmediğim bir şeyi konuşamam. Ölçümlerim fena değil. Onunla ilgili bir sıkıntı var. Ona bir daha bakalım. Ondan sonra. Ben size bir gün o cihazı göstereceğim. Ben nasıl ölçüyorum, nasıl bir <laughs> makinem var, nasıl bir komplike bir şey yaptım. Ona bir bakarsınız. Buradaki arkadaşlarıma bile göstermedim ya. Deformasyon üzerine deformasyon var. Estağfurullah. Yok, anlatacağım. Anlatmakla ilgili bir şey değildi arkadaşlar. Meteoroloji de bir öngörüdür. Şimdi hocalar çıkmış. Mesela bugün Ahmet Ercan demiş ki 2065'e kadar deprem beklemiyorum. Ya şimdi 2064'te olursa ne olacak? Yani şimdi bunun önünde profesör doktor yazıyor diye bunu ciddiye alıyorsunuz. Adam anlatıyor. Mesela Şener Hoca da anlatıyor. Naci Görür de anlatıyor. Öyle mi? Ve kafanız çorba. Daha kendi aralarında bir şeye karar verememişler. Ben de diyorum ki ölçebilen tek adam var. Doğruyu ölçen bana göre tek adam var. Ha yani ölçen, sahada ölçen tek adam var. Diğerleri yorumlarlar. Çok da değerli insanlarımız var. Hepsi profesör olmak zorunda değil. Herkesin bir bilgisi var. Herkesin bir savı var. Buna tez denir. Sav. Ama bir teorem başkadır, düşünce başkadır. Bunları konuşabilmelisin. Bak Amerika'da takip ettiğimiz, Avrupa'da takip ettiğimiz 100'den fazla her ülkede, 100'den fazla yani her daha doğrusu Avrupa'da 100'den, Amerika'da 100'den, Avustralya tarafında 100'den fazla insanla muhatabım ben. Ama hiçbirisi de sen sallıyorsun, sen bilmem nesin. Ya bir kere de doğru çıkmış. Yani hala da klasik klişe. Ben bak Emel Hanım'ın asistanı da aradı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Hocam çıkar mısınız bir program yapalım. Ben Hakan'ın programına, Türker'in programına, Sercan'ın programına da çıkmıyorum. Çıkmak istemiyorum. Çünkü hevesim kalmadı. Anlatmaya da hevesim kalmadı.
Yani diyorsunuz ki kızmayın, üzülmeyin, devam edin. Tamam da senin dediğin gibi değil. Evrak kısmını göstereyim sana. Bilmem kaç tane <laughs> evrakla boğuşuyorum ben burada. <laughs> Müptezellerin yakıştırmasını mı, iftirasını mı, bilmem nesini mi yaptığımızın şeyini, keyfini süremiyoruz ya. İyi bir şey yaptığımız zaman, birilerini sevindirdiğimiz zaman anında bir yerden bize bir tokat geliyor. İspanya'daki kesintiler devam edecek arkadaşlar. O bölgede mikroklimatolojik olarak bir sıkıntı var. Söylemiştim size. Bakın Cezayir, Portekiz, İspanya oralarda bir yerde patlayacak bu deprem. Nereye çıkayım görsünler. Allah aşkına. Yok abi, nereye çıkacağım? Niye çıkayım? Onlar kendi alanlarında, YouTube'da, Instagram'da insanların herkesi davet eden gazeteci bunlar. Bilim insanı değil onlar. Onlar gazeteci. O her konuya itibar eder. O her konuya bilgi verir. Ya tamam, takmayayım kafamı arkadaşım. Bak ben zırlayan bir adam değilim. Yani diyorum ki sana, beni sıkıntıya düşürüyor size anlattıklarım. Çıkıyorum, konuşuyorum. 4 tane it kopuk zibidi alta bir şey yazıyor. Ya benim ne arkadaşlarım buna tahammülü var, ne ailemin tahammülü var, ne sevdiklerimin tahammülü var. Belli o çevreler, biliyorsunuz. Neyden beslendikleri de belli. Ama işte gel gelelim. Bak bir gün sizi ölçüm odama götüreceğim. Cidden götüreceğim. Oradan bir yayın yapacağım. Anlatacağım neyin ne olduğunu. İğneada ile ilgili bilgi veremem. Onu belediye başkanımız Altuğ daha iyi bilecektir. Size yardımcı olur. Ben Demirköy'deyim. Benim buradan para talep ettiğimi gördünüz mü? Bir eğitim için, bir şey için para kazandığımı gördünüz mü? Yayın yapmak istiyorum. Ancak vakıf yararına olur. Ya da ancak ne bileyim çocukların yararına olur. Bir şeyin yararına olur. Tabii ben de öyle diyeceğim. Rüyamda gördüm. Mars Jüpiter'in arkasındaydı. Satürn tepeden böyle sen ne yapıyorsun dedi. Dur sen kimi sıkıştırıyorsun dedi Venüs. Ondan sonra dedi ki o bilmem ne burcuna geçti. Sizinle dedi çok küstü. Ondan dolayı da dedi herkesin dedi şafak atacak dedi. Yok, o da olmaz. Çünkü bilmiyorum ki mevzuyu. Önümüzdeki aylarda, günlerde, anlarda, dakikalarda deprem olacak. Tavşan yavruları harikaydı. Bir tanecik kaldı. Bakır bileklikler sizi kurtarmaz. Bakır kurtarabilir. Yanınızda bir yerde bulunsun. Nal manyetik alanı bozar. Atınız olmadığına göre Heh. Türk batıl geleneği falan derler ama alakası yok. İspanya'yı demin anlattım. Geç girdiniz. İspanya'da şu anda Portekiz, İspanya o bölgenize üzerinde mikro bravo. Bir nal atı, bir at komutanı, bir komutan orduyu, bir ordu vatanı kurtarır. Çözen için çok teşekkür ediyorum. Anlamışsınız. Allah'tan bu kadar şeyin içerisinde bilenler de çıkıyor. <laughs> Yarın nal fiyatları kesin uçar. Bir haptan bahsettim biliyorsunuz, eczanelerde kalmamış. Bak bugün ben 18 tane kullandım biliyor musunuz? Eski kılıçlar var, bende de var, uyar. Arkadaşlar nal niye gerekli? Manyetik alanı, manyetik enerjiyi bozmak için. Bakın şu anda çok ciddi bir frekans yayını var. Bu 3.5G, 5.5G, 4.5G falan değil. Kim demiş demir olmazmış diye. Bunun bir kere demir olduğunu nereden biliyorsun? Bu bir alaşım. Ha bak, her şeyi bilenler var ya, hiçbir şeyden haberleri yok onların. Arkadaşlar şakası yok. Ciddi. 447'nin üstüne çıktı frekans sayısı. Bak ben bugün sayıyorum. İnanılmaz yoğun bir akım var. Aynen yeni simgemiz nal. 29 Mayıs 29 Mayıs Perşembe ama İstanbul'un fethi. Hı? Ben söylemem onu, sonra söylerim nalın. Benim nalım biraz farklı alaşım. Bak bir tane daha göstereyim. Bu pik döküm. Bu alelade bir nal. Pik döküm. Bu benim işime yaramaz. Bununla 29'unda baş ağrısı ondan tabii. Bu 29'unda bir de şunun güzelliğine bak. 29 Mayıs'ta İstanbul'un fethinde dökümhanemiz var bizim, biliyor musunuz? İstanbul'un fethinin en büyük etkenlerinden bir tanesi, en büyük kurtarıcılarından bir tanesi. Toplar, gülleler burada döküldü. He? Biliyor musunuz? Bizim topraklarımızdan Kabe'nin zemininin mermeri gitti, biliyor musunuz? Bizim tapulu arazimizden. Çoğunuz bilmezsiniz. Altın taksanız sıkıntı olmaz. Uzaylılar o altınlarınızı alacaklar. <laughs> Öyle sıkıntınız olur. Doğru nal diye bir şey yok ya, ne olur. Nalı sabah mı taksak, akşam mı taksak, aç mı tok mu diye de sormayın. Ne olur gözünüzü seveyim. Bak yapmayın böyle.
Evet. Kalp krizleri işte falan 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 falan. Ne anlatıyordum? Ya 29'unda gelin buraya. Burası İstanbul'un fethinin en önemli noktalarından birisi. Fatih Dökümhanesi var burada. Gelin. Biz de Sayın Kaymakamımızın düzenlediği, oluşturmaya çalıştığı bir etkileşimimiz var. Anlatırım nalın. Doğru nal değil, nal. Nal önemli, şekli önemli ama ben anlatırım size. Sayın Kaymakamımızın düzenlediği bir etkinlik var. Birçok yerden mehter marşımızla, işte kuzu çevirmeyle, nal atma. Gelin buraya. Nalı yanınızda bulundurun. 29 Mayıs İstanbul'un fethinde buraya gelin. Burada etkinlik yapılacak, anlatılacak, dökümhanemiz var, mescidimiz var. Cuma, cumartesi, pazarda söz buraya gelin. 29 Mayıs Perşembe İstanbul'un fethi. Buyurun gelin. Gelemiyorsanız Cuma gelin, cumartesi gelin, pazar gelin. Demirköy bir cennettir arkadaşlar. Bir sürü arkadaşımız burada sizlere misafirperverliğini gösterecektir. Size yardımcı olacaktır. Burası cennet gibi bir yer. İnsanları mükemmel insanlar. Biraz kırılganlar, biraz kırılmışlar, tedirgin olabilirler ama Allah yardımcınız olsun. Niye elektrik kesilsin? Kesilmez. Öyle bir güneş elektrik hikayeleri daha var. Arkadaşlar benden bir şey öğrenmek istiyorsanız son 3 dakikamız. Ben tarih vermekten hiç hoşlanmam ama güneşte durum berbat Hülya. Ben nal satmıyorum, kusura bakmayın. Nalıncı keseri de yok bizde. 13-17 Haziran'dan itibaren 20-17 Mayıs'ın etkileri iyice yayılmaya başlayacak. Dünyanın Schumann rezonansının ötesinde bir de LICAP, o sizin bildiğiniz LICAP değil ama LIACAP diye yazılan bir tane bir rezonans var. Bu artıyor. Sizi sıkıntıya düşürecek. Önce o ses duyulacak ama hani o şeydeki ses değil. Kıyametteki ses değil arkadaşlar. Geldiler zaten, buradalar. Barış buradalar. İtalya zaten etkileniyor. Avrupa zaten etkileniyor. Tamamı etkileniyor. Şimdi söyleyemediklerim var. Buraya gelin anlatayım. Ama çok abuk sabuk şeyler soruyorsunuz. Bazen anlatamıyorum. Olur olur, faydalı olur, çok güzel olur. Ekoloji de çöker ama değişir. Karadeniz nasıl patladıysa falan feşmekan her şey iyi olur.
Tövbe tövbe. Topları döken ustalar 9 tane, bir tanesi. Neyse şimdi zikretmeyeyim. Ya hadi ben kapatıyorum. Bir dakikanız kaldı. Arkadaşlar, araştırmacı yazarlara geçin. Burada canlı yayın yapacağız. Anlatacağım. O kanal benim değil. Carullah işletiyor. Kendisi bir ticari gaye içerisinde asla olamaz. Olsa köyümüzün bir ferdi olamaz. Oradan bir maddi imkan veya menfaat asla sağlamaz, sağlayamaz da. Kendi inanışı gereği de sağlamaz, teknik olarak da sağlayamaz. Bir şey sağlanacaksa alet edevatını arttırır, size daha iyi hizmet vermek için. Ondan sonra da yardımcı olur. Kapatıyorum. 21.45. Bu yayını kaydediyorum. Sabah ikisini birden sileceğim. Yani sabah 9'da. 21.45 araştırmacı yazarlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.